Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5 Online'da kadın karakterini nasıl yaptığımı anlatacağım. GTA 5'te bildiğiniz üzere kadın karakteri yapımı gerçekten çok zor. Çoğunluk herkesinki aynı. Fakat ben çok uğraştım ve çok güzel bir kadın karakteri ortaya çıkardım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hadi daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Kadın karakter olarak Karali T öyle bir şey. <laughs> Erkek karakter olarak Diego bir tık yükselteceksiniz sadece erkeğe göre. Kadınla erkeğin arası tam orta değil, bir tık kadına yakın. Ya bu şekil. Sonra buraya gelelim. Custom diyeceksiniz. Şu ayarı buradan mouse'u yukarı aşağı çekebiliyorsunuz. Bunu yapmayı unutmayın. Bu da bu şekilde. RS bu şekilde. Nose bu şekilde. Bu da bu şekilde. Bu da aynı şekil. Devam bana aynı şekil. Fazla konuşmaya gerek yok. <laughs> Bu da aynı şekil. Bu da aynı şekil. Bu da böyle köşeye yaptım. Bunu biraz böyle şey yaptım. Sağa kanayladım. Bu da aynı. Tamam, burası bitti. Bu hair saç tipi bu şekil yaptım. Bunlar bu şekil. Nine. Bu aynı şekil bu. Bunlar da aynı şekilde buradan mouse oynatabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Bu da aynı. Bu da böyle. Gözler bu şekil. Gözler olması lazım. Pembiş dudaklar. Galiba. Bunlar da bu şekil. Bunu böyle yaptım. Stil, kıyafet şeyi. Bunu oyuna girdikten sonra da alabilirsiniz. O bu kadar, burası çok önemli değil. Ama ben bu şekilde yaptım. Yani ben bunu online'da almıştım. Start. O da yapacağınız bir şey yok. Bunlar karakterin kendi özellikleri. Bu benim ikinci karakterim. O yüzden belki böyle görünmesi olabilir. Normal. İşiniz bittiğinde enter. Adınızı yazın. Ben Vetür yazdım. Kadın karakteri. Ondan sonra çekiliyor. Bitti. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Kısa ve öz anlatmaya çalıştım. Fazla lafı uzatmamak için hem de siz sıkılmayın diye. Böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız alttan videoyu beğenip hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.